Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte PUBG hilesi nasıl açılır sizlere bunu öğretmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce Play Store'a geliyoruz. Bu kısma PUBG Mobile hile, ben mi bildiği bir şeyler bir şey yazmışım. Neyse, siz PUBG Mobile hile yazıyorsunuz ve bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Yani altı şu şekilde olacak zaten, anlarsınız. Bu uygulamayı indirdikten sonra bu uygulamamızı açıyoruz. Ben size bildiğim kadarıyla anlatmak istiyorum. Şu üstten telefonunuzun markasını seçiyorsunuz. Ama sallayın ya, bak ben salladım, gördünüz mü? Sonra şu bakın şuradan ne istiyorsanız, ben beta VN, ben beta seçtim. Ondan sonra buradan telefonunuz ne? Ben bunu bilmediğim için İngilizce bir şey seçtim. Ondan sonra arkadaşlar siz bu videoyu izleyin. Sonra açın. 2x 4x dürbün yapıyoruz. Ondan sonra buradan zaten bu doğru. Bu 69 ne arıyormuş arkadaş. Ondan sonra arkadaşlar bunu 50 yapıyorsunuz. 31 tamam. Bu da 3D Ultra olacak. Tamam mı arkadaşlar? Bu da burada olacak ve <clears throat> yanıtını seçin demiş. Onu da <clears throat> bir saniye anlamadım. Seçtim. Tamam. GP. Şimdi tamam, hilemiz kuruldu. Girip oyunlarınızı da güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben sizin için bu videoyu nasıl diyeyim öğrenmek için şöyle bir 4,5 saat yaklaşık izledim. Hangisi iyi değil falan. Böyleydi arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Ve üstüne üstlük ne tür bir video istediğinizi bana yorumlar kısmından belirtirseniz çok beğenirim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bak like at bak. Like atmayı hiç unutmuyorsun.